Medya hem de reel medya, televizyonlarda verilen sınav. Şimdi orada çok feci bir görüntü var. Twitter ve Facebook'ta evet yardım kampanyaları, iyi niyetli çağrılar yapıldı ama onun yanında kafatasçı, ırkçı, işte Kürt oldukları için bunlara müstahak anlamına gelen korkunç örgütlenmeler de oldu ve bunlar böyle alenen ismiyle cismiyle de yapıldı.
Onlar da var.
Yani Türkiye'de tekrar ortaya çıktı ki bunun üzerinde hakikaten durmamız lazım. Nefret söylemi ve ırkçılık önünde hukuksal olarak bir devreye girme mekanizması yok. Şikayet üzerine işte işlem başlatılıyor vesaire. Ama bir topyekün bir duyarlılık olması lazım ve işte nefret söyleminin hukuk sistemimize kazandırılması lazım.
Evet.
İkincisi, burada deşifre etmek istediğim, zaten bugün de yazıldı çizildi. İki tane isim var. Birincisi Muge Anli. Müge Anlı'yı çok önemsiyorum. Çünkü bir magazin programını sunuyor. Siyasi bir şey yok. Bir kanaat önderi değil. Ama Muge Anli bugün ekran önüne çıkan bir isimdir. ATV gibi büyük bir kanalda çıkan bir isimdir. Ve aynen şunları söyledi. Bakın yani Türkiye'de bunların artık bir demokrasi yolunda yol alıyoruz. Bunların kitlesel kanallarda değil hiçbir yerde söylenememesi lazım. Herkes haddini bilecek. Yeri geldi mi taşı atacaksınız, kuş avlar gibi avlayacaksın, sonra yardım isteyeceksin. O polisler hemen yardımına koştu oradakilerin. O taş atanların eli kırılsın dedi depremden sonraki canlı yayında. Şunu hatırlatayım, aynı Muge Anli sonuna kadar bugün kınıyorum ve artık medyanın böyle söylemlere çok kesin bir şekilde kapılarını kapaması gerektiğini düşünüyorum. Aynı Muge Anli, bu bir tesadüf değil. Hatırlarsınız Ahmet Kaya'nın linç gecesi olmuştu. 99 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ve o gecede Ahmet Kaya Kürtçe söylemeye başlar başlamaz ilk çığlıkları atan, işte sus vatan haini diyen, kovun şunu, kovun şu şerefsizi diye bağıran iki isimden biriydi. Yani bu bir tesadüf olamaz. İkinci çok sert eleştiri yapmak istediğimde bir Habertürk spikeri. Habertürk spikeri Duygu Canbaş. O da işte her ne kadar Van'da da olsa içimiz acıdı dedi ama bunun yanlış anlaşıldı diye açıklamalar yaptı. Bunun bence bir yanlış açıklaması anlaması olmaz. Bu tip söylemlerin önüne geçmek için çok sert hukuksal yaptırımların devreye sokulması gerekiyor.
Evet. Evet. Altan Öymen, sıra sizde. Yani sen nasıl değerlendiriyorsun Van'daki durumu? Dinledik bütün televizyon kanallarında. Mesela Tayyip Erdoğan Van'a gitti, başbakan, ama orada bir koordinasyonsuzluk şöyle. Orada tabii bir de Van Belediye Başkanı var. Temsil ediyor orayı, halkı temsil ediyor. Sanki o devre dışı bırakılmış gibi. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi aslında deprem bir doğa hadisesi ve depremde hareket etmek, her şeyi çok düzgün hale getirmek o kadar kolay bir şey değil.
Hı hı. Değil tabii.
Çok sınırlı.